Hayvanlar için insanca çeviri. Bir yıldan fazla bir zamandır evimde insan bakıyorum. Yani onlarla ilgilene ilgilene dillerini bayağı bir çözdüm. Dilleri çok garip olsa da anlaşabilmeniz için bir iki kelime öğreteceğim size. Şimdi yapma diye bir kelime var. Bunu bazen hoş, pişt, lan, ulan eşşoğlu eşek yapmasana gibi şekilde telaffuz edebilirler. Bunların hepsi yaptığın şeyi yapmaya devam et, aferin sana demek. En önemli kelimelerden biri gel. Niye böyle telaffuz ediyorlar bilmiyorum ama gelme demek. Bir de gel bir seni seveyim var. Kesinlikle gelme demek. Bir de ne vardı ne vardı heh. Size oğlum, kızım, aşkım, bebeğim, böceğim, çiçeğim, ballı çöreğim diyebilirler. İşte göbüşünü yediğim, patisini gıtladığım gibi şeyler. Bunların hepsi sahip ya da sahibe demek. Çok dikkat etmeniz gereken bir kelime de misafir geldi. Bu kaç ve saklan demek. Tehlikeli bir durum olduğunu söylemek için uyarı cümlesi bu. Ondan sonracığıma bu sana zararlı ya da sen bunu yiyemezsin gibi cümleler kuruyorlar. Bu kesinlikle senin yiyebileceğin bir şey var, gel ve al demek. Şimdilik dersimizin sonuna geldik. İkinci dersi kaçırmamak için beğenip takip edin ha.